Evet, yedinci dersimizde T Y T Matematik'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada Karekök kitabının üçüncü testinin çözümlerini yapacağız. birinci bölüm sayılar bölümünün üçüncü testinin çözümlerine geçelim. dört n artı yedi ve altı n eksi on bir ardışık iki tek sayı olduğuna göre n'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi ardışık iki tek sayı düşünelim. Biri üç olsun, biri beş olsun. Bunların farkı ya iki olur, beşten üç çıkarsa iki olur ya da üçten beş çıkarsa eksi iki olabilir. O yüzden altı n eksi on birden dört n artı yediyi çıkarttığım zaman ya iki olacak ya da eksi iki olacak. Şöyle diyelim. Ya da eşittir eksi iki olacak. Eğer iki olursa altı n burada dört n çıkarsa iki tane n. Eksi on bir, eksi on sekiz diğer tarafa atarsam yirmi. N buradan on çıktı. Yine iki n eksi on sekizi diğer tarafa atarsam burada artı on sekiz geçecek. Eksi iki daha on altı olacak. N de buradan sekiz çıkacak. Demek ki ikisinin toplamı on sekiz oldu. Aşağıdaki işlemler tam sayılarda tanımlanmıştır. İkisini topladım C. İkisinin farkı yine C şeklinde göstermiş. M ve N birer tam sayı olmak üzere beş M eksi iki N eşittir X şeklinde, bakın buradaki ifadeyi tamamen tanımlıyor. dört N artı iki M eşittir Y olacak. Peki beş M eksi iki N eşittir X, dört N artı iki M eşittir Y. Yukarıdaki verilenlere göre hangisi daima doğrudur diyor. Önce toplayalım bu ikisini. X artı Y, X artı Y. yedi tane M artı iki tane N oldu. X eksi Y. Buradan burayı çıkartıyorum. beş M eksi iki M'den üç M. Eksi iki N eksi dört N daha eksi altı N oldu. X ile Y'nin çarpımı, peki X çarpı Y eşittir beş M eksi iki N ile dört N artı iki M'yi çarpacağım. Şöyle tek tek çarpacağız arkadaşlar. beş kere dört yirmi tane M N. beş kere iki on tane artı on tane M kare. Çarptım eksi sekiz N kare. Çarptım eksi dört M çarpı N. Tamam. Bu x çarpı y, bakın. Burası x çarpı y. Burası x eksi y. Burası da x artı y. Hangileri daima doğrudur? X artı y çift sayıdır. M'nin ne olduğunu bilmediğim için eğer M çiftse sonuç çift, tekse tek olacak. O yüzden burası daima daima bilinemez.
Tekse tek, çiftse çift olur. M ile N'nin tam sayı olması dışında herhangi bir şey söylenmemiş çünkü. İkisinin farkı bakın üç M eksi altı N oldu. Burada yine M eğer çiftse sonuç çift, tekse sonuç tek olacak. Daima bilinemez. Bu ikisi gitti. Ama çarpımda bakın hepsinin katsayısı çift. Çift sayıların toplamları ve farkları her zaman çift olur. Çift olur. O yüzden daima çift sayıdır. A, B, C pozitif tam sayılardır. üç A artı B bölü iki artı beş C eşittir altmış beş olduğuna göre C'nin en büyük değeri için A artı B artı C toplamı kaçtır? C'nin en büyük değerini istiyorum ben. O yüzden üç A artı B bölü iki artı beş C eşittir altmış beş ifadesinde C'nin en büyük değerini istemiştim. C'nin en büyük değerini. Burası tam sayı, burası tam sayı olacak. Birbirinden farklı mı? Hayır. O halde ben buraya pozitif olan en küçük ikiyi verdiğim zaman burası bir olur. Bura bir olduğu için buranın da dört olması lazım ki diğer tarafa attığım zaman toplam beş olsun. Bu da beşe tam bölünsün ve pozitif tam sayı versin. Bu durumda sağlamıyor. Ama ben buraya eğer dört verirsem bura iki çıkar. Buraya da bir verirsem bakın burası da üç çıkar. Burası iki, burası üç. Topladım beş yaptı. beşi diğer tarafa attım. beş C eşittir altmış oldu. C de maksimum değerini almış oldu. Buna göre A bir, B dört, C de on iki oldu. Toplam on yedi cevabını bulmuş oldum. Aşağıdaki tabloda X'in bulunduğu kareden başlanarak Y'nin bulunduğu kareye kadar sağdaki ya da yukarıdaki kareye geçilerek hareket ediliyor. Sağdaki ya da yukarıdaki kareye. A sayısının bulunduğu bir kareden sağdaki kareye geçilirse geçilen kareye A artı iki yazılıyor. Şöyle gösterelim. Bu tarafa sağ tarafa geçiyorsam A artı iki yazılıyor. A sayısının bulunduğu kareden bir kareden yukarıdaki kareye geçilirse geçilen kareye iki A yazılıyor. Yukarıya gidersem iki A yazılıyor. X'in yerine iki yazılırsa aşağıdaki yol izlendiğinde Y eşittir elli dört olur. Bakın sağa geçtim artı iki artı iki, yukarı geçtim çarpı iki çarpı iki artı iki çarpı iki artı iki. Buna göre x yerine bir yazıldığında y en çok kaç olabilir? Buraya bir yazdığım zaman bakın yukarıya doğru çıkarsam iki katı, iki katı, iki katı. Sağ tarafa doğru ilerleyeceğim. Artı iki, artı iki, artı iki, artı iki, on dört. Başka bir kalemle yapalım şimdi. Sağ tarafa geçtim. Artı iki ekledim üç. Sağ tarafa geçtim. Artı iki ekledim beş, yedi, dokuz. Artık bakın bu değeri hep iki katıyla çarpacağım. on sekiz, iki katı otuz altı, iki katı yetmiş iki olarak net bir şekilde bulunmuş oldu. Bakın burada aslında artı iki ekledikten sonraki durumda bu dokuz ifadesi en büyük artı değerini aldı alt taraftan ve yukarıya çıktıkça iki ile çarparak burayı çok büyük değerlere ulaştırmış olduk. Herhangi bir şekilde burada da deneyebilirsiniz. Bakın buradan yukarıya çıktığım zaman iki katı on. Yine sağa gelebilirsiniz. Farklı bir kalemle gösterelim burayı da. Şöyle. Buradan yukarıya çıktım iki katı. Sağa geldim artı iki. Yukarıya çıktım iki katı. Yukarıya çıktım kırk sekiz. iki katı elli oldu. Bakın yetmiş iki hiçbir şekilde geçemedi. O yüzden en büyük değerimiz yetmiş iki olarak bulundu. A, B, C pozitif tam sayılardır. A küçüktür, B küçüktür, C ve üç A artı iki B artı C eşittir iki yüz on bir olduğuna göre C'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? C'nin en küçük değerine karşılık bakın C burada aslında en büyük. O yüzden ben bu üçünü aslında ortancaya eşit olarak kabul edeceğim. Yani üç B artı iki tane B artı B iki yüz on bir olduğunu düşünelim. Hepsi ortancaya eşit olduğunu varsayalım. Bakın buradaki ortanca eşit olsun. Çünkü üçü birbirine çok yakın değerler almalı ki C'nin en küçük olma durumu sağlansın. C hem en küçük olacak hem de bu üçünün en büyüğü olacak. Peki C'nin en küçük değerini almasını sağlayacağız böylece. altı tane B eşittir iki yüz on bir ise altıya bölelim bunu. altıya bölersek burası üç kere var. on sekiz, otuz bir, beş kere var. Demek ki otuz beş buçuk gibi bir değer. B dediğimiz değer. Burası otuz beş gibi bir değerse A dediğimiz değer otuz dört olsun. Yerine koyduğumuz zaman üç çarpı otuz dört artı iki tane B artı C eşittir iki yüz on bir oldu. Burası yüz iki, diğer tarafa atarsam yüz dokuz olur. iki B artı C eşittir yüz dokuz oldu. C'nin alabileceği en küçük değeri bulmaya çalışıyorum. O halde yine burada aslında e, ikisi birbirine eşit olduğunu düşünelim. Yani C yerine B yazdığımız zaman üç B eşittir yüz dokuz. üçe bölersem burayı otuz altı oldu. Demek ki B buradan otuz altı çıktı. iki çarpı otuz altı artı C eşittir yüz dokuz yaparsak yetmiş iki, diğer tarafa atarsam yetmiş iki, yirmi sekiz, otuz yedi oldu. Bakın C buradan en büyük değerini otuz yedi olarak almış oldu. Bu tür sorularda aslında ortancaya eşitmiş gibi düşünüp buna göre değerler vererek ilerlememiz sonucu bulmamızı hızlandırmış olur. A B C farklı pozitif tam sayılar olduğuna göre on iki bölü A artı sekiz bölü B artı altı bölü C toplamı en çok. Bakın burada eğer bu şekilde en çok ifadesi kullanılmışsa bu değerin alabileceği en büyük değeri istiyorsam ve farklı diyor A B C. O halde payı en büyük olan sayının paydasına en küçük değeri vereceğim. Burası bir olsun.
Burası iki olsun. Burası da ikiden büyük olan üç sayısı olsun. Birbirinden farklı değerler vermiş olduk ve en büyük değerine bu şekilde ulaşmış oluruz. on ikiyi bire böldüm on iki, sekizi ikiye böldüm dört, altıyı üçe böldüm iki, toplam on sekiz oldu. Bir depoya giren A adet kolinin her birinin içinde B adet kutu bulunmaktadır. Şöyle koli var. A tane. Her birinin içerisinde nokta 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 B tane. B tane kutu var. Depodan C tane kutu çıkarıldığında geriye yüz adet kutu kaldığını görülüyor. Eksi C adet kutu çıkar. Kutu çıkart. yüz adet. Toplam yüz adet olduğu görülüyor. Tamam. Öncelikle burada kaç tane kutu var? A tane kolinin içerisinde B tane kutu olduğuna göre A çarpı B tane kutu burada var. Bu kutulardan C tane kutuyu çıkarttım. Toplam yüz tane kutu elde ettim. Buna göre A, B, C doğal sayı değerleri için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Sonuç çift. Bakın sonuç çift. Bu durumda A çarpı B eksi C dediğimiz ifade bu ikisi çift olabilir ya da bu ikisi tek olabilir. Başka durumda sağlanmaz. Bu ikisi çift iken A, B, C dediğimiz ifade. Buranın çift olabilmesi için ya A çift, B tek olabilir. Zaten C çift olsun. Buranın çift olabilmesi için A tek, B çift olabilir. C zaten çift. Buranın çift olabilme durumu çift çiftken de sağlanabilir. Burası da çift olur. Tek olması için ikisinin de tek olması lazım. A'nın B'nin tek olması lazım. C zaten tek olmalı. Bakın bu dört tane durum oluşabilir. Zaten bizden istediği olmayan beşinci durum. Çift, tek, çift. Çift, tek, çift. Bu olur. Tek, çift, çift. Tek, çift, çift. Bu olur. Çift, çift, çift. Hepsi çift. Tek, tek, tek. Hepsi tek. Olmayan, bakın gördüğünüz gibi D seçeneği olmuş oldu. Bir kutuda beş kırmızı, beş kırmızı, dört mor, şöyle yapalım, dört mor, altı beyaz, beyaz da şunu yazalım, altı beyaz boncuk vardır. Kutudan en az kaç boncuk alınırsa kesinlikle üç beyaz boncuk alınmış olur. Evet, burada bir kesinlik olduğu için öncelikle bu dokuz tane kırmızı ve mor topu alabilirim. dokuz tane topu aldım. Artı buradan sonra üç tane daha top aldığım zaman, üç tane daha top aldığım zaman Kesinlikle, kesinlikle üç tane beyaz alma durumu sağlanmış olur. Alma durumu sağlanmış olur. Sağlanmış olur. Yani en kötü ihtimali değerlendirmiş oluyoruz. Önce kırmızıları, morları aldım ve geri kalan üç tane daha seçtiğimiz zaman yüzde yüz on iki top aldığımız zaman içinde üç tane beyaz top olmuş olur böylece. A B C pozitif tam sayılardır. A artı B eşittir yedi. C bölü A eşittir üç. Bakın burada C eşittir hemen üç tane A olduğunu gösterelim. Olduğuna göre A artı B artı C toplamının en büyük değeri soruluyor. En büyük değerine ulaşmak için A'ya maksimum değerini vermeliyim ki C alabileceği maksimum değeri alsın. O zaman B bir olsun, A altı olsun. A altı olduğu durumda C'de bakın on sekiz çıktı. Maksimum değerlere de ulaşmış oldu. A altı, B bir, C on sekiz oldu. on dokuz, yirmi beş olarak alınabilecek maksimum değeri elde etmiş oldum. Yukarıda verilen dairelerin her birine birer sayı ve karelerin içine de, şu karelerin içerisine de çarpma ve çıkarma işaretlerinin her ikisi de herhangi bir sırada yerleştirilerek işlem sonundaki sayılar elde ediliyor. Demek ki karelerin içerisine işaretler, dairelerin içerisine de sayılar yerleştirilmiş. Bu durumda bakın eksi on üç sayısını elde etmiş. Buna göre eksi üç, eksi iki ve on sayıları ile elde edilebilecek en büyük sayı kaçtır? Peki ben eğer buraya çarpı koyarsam ya da buraya eksi koyarsam bu çarpmadan dolayı şu ikisini bir kere kesinlikle çarpmam gerekir. Çarptıktan sonra bu çıkarma işlemini yapabilirim. Demek ki iki tane çarptığım değer, buradaki çarptığım değer maksimum olmasını sağlayacağım. Önünde de eksi olduğu için aslında eksi bir ifade olacak ve maksimum eksi ifade olacak. Maksimum eksi ifade eksi otuzla oluşur. Yani burasına eksi üç, burasına on verdiğimiz zaman eksi otuz olur. Önünde eksi var, artı otuz oldu. Bu durumda da buraya eksi iki yazarsam eğer, eksi iki eksi parantez içerisinde eksi üç çarpı on oldu. Eksi iki eksi burası eksi otuz oldu. Bakın buradan artı otuz geldi. Bu durumda da maksimum yirmi sekiz değerine ulaşmış olduk arkadaşlar. Bu testimizin soruları da böyleydi. Diğer testte tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.